Eğitimde yenilenme, learningworld, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.
STEM subjects, science, technology, engineering, and maths are seen as vital in today's highly skilled job market.
Fen, teknoloji, mühendislik ve matematik gibi konularda yetenekli olmak günümüzün iş dünyasında aranan özellikler. Ancak kadınlar bu gibi konularda pek fazla temsil edilmiyor.
However, women are still vastly underrepresented and rural communities are often left behind.
Kırsal kesimlerse genelde ikinci planda.
Let's have a look at some projects that are trying to close the gap.
Ancak dünyadaki bazı projeler bu açığı kapatmak için çalışıyor.
In India, where many regions have only basic school facilities, a hands-on scientific education may seem unlikely, but one project is rolling out an original idea to beat boredom and low retention in rural areas.
Hindistan'daki birçok okulda sadece temel eğitim olanakları sağlanabiliyor. Fen bilimleri için uygun imkanlar pek yok. Ancak şu anda başlatılan bir proje kırsal kesimlere taşınabilir bir laboratuvar imkanı sunuyor.
A laboratory on wheels.
Bu sihirli bir kutu ve bu da sıra dışı bir öğretmen. Petollu Satyanarayanan bisikletiyle her gün on beş otuz kilometre yol kat ederek mobil laboratuvarını köylere götürüyor. Öğretmen Satyanarayanan, Agastya Derneği adlı bir kurumun başlattığı bir projede çalışarak Hindistan'daki köyleri geziyor ve çocuklara eğlenceli bir fen eğitimi veriyor.
Today we are going to the
Bisanatam okuluna gideceğiz. altıncı ve yedinci sınıflara ders anlatacağım.
students.
Bugünün konusuysa ışık olacak.
Today we will explain about light topic.
Agastya Derneği'ne bağlı tam yüz bisikletli gönüllü her gün Hindistan'daki köyleri gezerek çocuklara laboratuvar ortamı sağlıyor.
ఆ boxes తీసుకుని ఎప్పుడైతే మేము స్కూల్లోకి వెళ్తామో so పిల్లలకి చాలా happy అనిపిస్తుంది.
Elimizdeki kutularla okullara geldiğimizde çocuklar çok seviniyor ve heyecanlanıyor.
ఎందుకంటే ఈ రోజు Agastya sir వాళ్ళు వచ్చినారు, ఏదో కొత్త Experiments కొత్త యాక్టివిటీస్ నేర్పిస్తారు అనేటటువంటి.
Dersleri ve deneyleri çok seviyorlar. Biz daha ucuz ve hızlı bir şekilde daha çok insana nasıl ulaşabiliriz diye düşünürken projeden haberdar olduk. Uzaktaki öğrencilere en basit ifadeyle bu eğitim imkanlarını nasıl sağlayabiliriz diye kafa yorduk.
Öğretmen Satyanarayanan, Bisanatam şehrindeki bir okula doğru yol alıyor. Burada bulunan dördüncü sınıf ve bir ofis haricinde küçük bir oda daha bulunuyor.
Çocuklara verdiğimiz ilk şey oyuncaklar. Çünkü öğrenmek dokunmak ve hissetmekle başlar. Bu imkanlar Hindistan'ın kırsal kesimlerinde yok. İşte bu gibi yerlere bisikletle laboratuvar ortamı taşımak çok önemli.
Light ఎట్లా పోతుందో చూడండి అమ్మా.
Projenin başarısı öğrencilerin gözlerindeki parıltıdan anlaşılıyor.
చూసినప్పుడు మీకు
on iki çantaya sığan aletlerle refleks, optik ve moleküler biyoloji hayat buluyor ve köylerdeki çocuklara bilimin ilk kapılarını açıyor. Bu deneyler beş ila onuncu sınıf konularını kapsıyor. Deneme yanılma yöntemi ve teorik derslerle öğrenciler laboratuvar ortamını tanımış oluyor.
Okuldaki öğretmenlerimiz bize hem dersi anlatıyor hem de deney yapıyoruz. İkisine de ihtiyacımız var.
Keşke her gün laboratuvar dersi olsa çünkü çok heyecan verici. Öğrenciler öğrendikleri derslere çalışıyor ve onları hatırlıyor. Çocuklar sorduğum sorulara cevap verince bu beni mutlu ediyor.
Mobil laboratuvar projesi, Agasya'daki Kupam kampüsündeki çalışmaların bir ürünü. Burada bulunan eğitim gönüllüleri, fen ve matematik konuları üzerinde çalışarak bu gibi eğitimleri kırsal kesimlerdeki öğrencilere nasıl verebilecekleri üzerinde beyin fırtınası yapıyor.
Eğer sadece bir okula mahsus bir laboratuvar kurarsanız bu çok pahalıya mal olur ve bu imkandan çok az öğrenci faydalanabilir. Ancak taşınabilir araç gereçlerle bu eğitimi verirseniz, ki buna öğretmen ücretleri de dahil, böylece masrafları yirmi otuz kat, hatta ulaşabildiğiniz okul sayısı oranında daha fazla düşürebilirsiniz. Hatta bunu motosikletle yaparsanız mobil çadır laboratuvardan on kat daha ucuza elde edersiniz.
So పారదర్శక పదార్థాలు అంటే ఏం నేర్చుకున్నారు? అపారదర్శక పదార్థాలు అంటే ఏం నేర్చుకున్నారు? అనిపిస్తుందా?
Öğrenciler bize deneyleri çok sevdiklerini ve yeni şeyler öğrendiklerini söylüyor. Ne zaman geri geleceğimi ve bir sonraki dersin ne olacağını öğrenmek istiyorlar. Bana hep bunları soruyorlar.
అట్లా అట్లా very good.
Çocuklarla uğraşmanın aslında hiçbir zorluğu yok. Öğrenmek için bir kere fırsat verdiğiniz zaman bilgileri adeta sünger gibi çekiyorlar. Kendimizi biraz daha zorlarsak çok daha iyi sonuçlar elde edebiliriz. Laboratuvarda yapabileceğimiz çok daha fazla şey var.
Bazı ülkelerde kadınların bilimle uğraşmasını garip karşılayan tuhaf bir inanış var. İktisadi Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'ne göre dünya genelinde mühendislerin üçte birini kadınlar oluşturuyor. Güney Afrika'daki bir proje tabuları yıkarak daha çok genç kızın bilimle uğraşmasına çalışıyor.
Kızlar yönetimi devralıyor. Durban'daki bu kız lisesinde bilimle ilgili bir atölye çalışması yapılıyor. Girling adlı proje, uygulamaya dayalı deneyler, kişisel gelişim, kendine güven ve rehberlik dersleriyle genç kızlara ilham vererek onları yeni nesil mühendis adayı olabilmeleri için yetiştiriyor. Güney Afrika'da her on mühendisten sadece biri kadın.
Girling projesine katıldığınız andan itibaren öğrencilerle kapsamlı bir eğitim serüvenine çıkıyoruz. Gerçek mühendislerle birlikte çalışarak genç kızlarımızı yetiştiriyoruz.
Girling, matematik ve fen bilimlerine aşırı ilgi duyan öğrencileri cezbediyor. Bu atölye çalışmaları genç kızlara kariyer planlama imkanı ve sektörle ilgili tüm gerekli bilgileri veriyor. Ayrıca gerçek mühendislerle ve akademisyenlerle çalışma ortamı sunarak profesyonel ve duygusal açıdan destek de sağlıyor. Cesaret vermek ve kendine güven inşa etmek bu atölyelerdeki en önemli çalışmalardan biri.
Mühendislik hakkında daha fazla bilgi edinmek ve diğer kızlara örnek olmak istiyorum. Buraya gelip mühendislik eğitimi almak çok heyecan verici çünkü bu konuyla ilgili toplumda büyük bir önyargı bulunuyor. Biz kızlar bu tarz tamir gerektiren mekanik işleri erkeklerin yapması gerektiğini düşünüyoruz. Bir kız çocuğu olarak ben de bu eğitimi alarak diğer akranlarıma örnek olmak istiyorum.
Girling projesinde rehberlik hizmeti çok önemli. Bu eğitimi verenler gençlere örnek oluyorlar. Atölye çalışmalarında öğrenciler hızlı rehberlik dersleriyle her daldan mühendisle konuşma imkanı elde ediyor. Program sayesinde öğrenciler gerçek mühendislerle birebir konuşma fırsatı yakalıyor. Gençlere akıl hocalığı yapmak mühendislik dersleri kadar önemli.
I've never had a mentor before, and
Daha önceden hiç akıl hocam olmamıştı. Eğer birine bu şekilde rehberlik hizmeti verebilseydim onun hayatını değiştirebilirdim.
if I'm a mentor for someone, I think I'm changing someone's life and I'm giving that person support.
Güney Afrika'daki binaları daha sağlam, teknolojik gelişmelere daha adapte ve çok yönlü hale getirebilmek için mühendislik eğitimi büyük önem taşıyor.
In this room full of high school learners, we want to see our future presidents, um, future engineers who are gonna make drinking water out of seawater.
Bu sınıftaki öğrenciler belki de geleceğin devlet başkanı ya da deniz suyundan içme suyu elde edecek mühendisleri olacaklar. Onlara sonuna kadar güveniyoruz.
Um, you know, we have so much, we have so much belief in them and the potential that they can tap into.
Çok büyük bir potansiyel taşıyorlar. Onların elinden tutuyor, hayatta başarılı olmalarını istiyor ve gençlere yol gösteriyoruz.
And we're really here to hold their hand, guide them through this journey, and see them make a success of their lives.
Öğrencileri iyi eğitirseniz toplumda büyük bir fark yaratacaktır.
And by and large, impact their communities and make a difference in society, 'cause that's what engineers do.
Çünkü mühendisler böyle yapar.
Girling projesi farklı fikirler üretebilen genç kızların hayatlarına odaklanarak onları eğitiyor ve öğrencilere ülkelerine katkı sağlayacak vizyonu aşılıyor.
Female engineers,
Güney Afrika'daki kadın mühendisler çok hızlı yol kat ediyor. Bence dünyayı değiştirecek ve bu potansiyele sahip olduğumuzu kanıtlayacağız.
as people with potential. Do you think STEM subjects should be at the forefront of education?
Sizce fen ve matematik bilimleri diğer eğitimlerin önünde mi yer almalı?
Do you think other subjects will suffer?
Sizce diğer konular geri plana mı itilmeli?
Share your thoughts on our social media pages.
Görüşlerinizi bize sosyal medya üzerinden iletebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Bye from me and the team.
Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.